Gezdiğin yerleri çok dolanmışam. Eşkinin oduna gizli yanmışam. Eşkinin oduna gizli yanmışam. Artık bahar değil karlı bir kışa. Odlanıp yansam da axtarma məni. Odlanıp yansam da axtarma məni. Odlanıp yansan.
Psikiyatrinin ve hukukun işbirliği tehlikelidir. Türkiye'de birçok insana, sapasağlam insana akıl hastası raporu verilerek, vasi atanarak mallarını, mülklerini, kişilik haklarını yağmalamaktadır. Özellikle ailesi. En çok da kız çocuklarına yapmaktadır. Kız çocuklarına akıl hastası, akıl e, zayıflığı var diyerek aile fertlerinden biri vasiliğini alıp malını, mülkünü yağmalamaktadırlar. Ancak bugün konuşmak istediğim konu gerçekten de akıl zayıflığı, sarhoş, madde bağımlısı veya yaşı küçük insanların elinden mallarını, mülklerini almak şeklinde. Hukukumuzda bununla ilgili tapu iptal ve hukuki ehliyetsizlik davaları vardır. Tapu kaydının düzeltilmesi ve tapu iptal davaları. Neden? Hukuki ehliyetsizlik sebebiyle. Sapasağlam insanların elinden mallarını, mülklerinin alınması ayrı bir konu. Onunla zaten mücadele ediyoruz. Ancak bazı insanlar hayatlarının bazı dönemlerinde gerçekten kötü duruma düşebiliyor. Ayırt etme gücünden yoksun olabiliyor. Akıl zayıflığı veya işte boşluğa düşebiliyor veya yaşı küçük olabiliyor. Sanki satış yapmış gibi elinden malını, mülkünü alıyorlar. Ben şunu biliyorum, bedava evini satan, yüz liraya evini satan, işte yok parasına işte kredi çeken veya tarlasını satan veya küçük çocuğun elinden vasi, vasi yardımıyla mülkleri gasp edilen bir sürü insan var. İşte e, tapu iptal davası açabilirsiniz. Eğer tapu işlemi sırasında sarhoş ise, yaşı küçük ise, ayırt etme gücünden yoksun, akıl zayıflığı veya psikolojik bir bozukluğa sahipse, psikoz yani şizofreni, bipolar efektif bozukluk gibi Davaya konu edilebilir. Yani tapu kaydının düzeltilmesi, tapu iptal davası açılabilir. Neden? Hukuki ehliyetsizlik sebebiyle ve süre sınırı yoktur gerçekte. Ancak on yılı geçirmeyin. Nerede açılır dava? Mülkün olduğu Asliye Hukuk Mahkemesi'nde. Diyelim ki Konya Karaman'da mülk, Konya Karaman Asliye Hukuk Mahkemesi'nde tapu iptal ve tescil davaları veya tapu kaydının düzeltilmesi davaları açılabiliyor. Yeni malike, yani evin yeni sahibine açılabiliyor. Kim açıyor? O kişinin vasisi, mirasçıları, yakın akrabası veya eski malik açabiliyor. Çok güçlü davalardır ve birçok insan e, mülkünü geri almıştır veya bilmeden de mülkü aldı mı, satın aldı mı e, elinden tapu gidebiliyor. on yıllık zaman aşımına e, geçirmeyin. He, işte taraflar anlaşıp başka yerde açamıyor. Diyelim ki Sivas Şarkışla'da mülk, taraflar anlaşıp Ankara'da açamıyor. Mutlaka Sivas Şarkışla Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılmak zorunda. Şunu unutmayın. Zaman aşımı gerçekte yok. Ancak on yıllık sınırlayıcı süreyi dikkat edin. Burada çelişkiler var. Her ne kadar, her ne kadar tam tersi olsa da çaresiz insanların elinden mülkleri alınabiliyor. Şunu unutmayın. İlla psikoz, e, bipolar gibi ağır bozukluğa sahip olmanız gerekmez. Akıl zayıflığı içinde olmanız bile bu davayı etkiler.